Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizinle Minecraft oynuyoruz. Hmm. Minecraft'ı tanıtacağım. Sonra seri olarak e, gidecek. Ben, ben ilk, ilk Nova'ya girmemiştim. Burası benim part benim. Ben tanıtacağım. Hemen şöyle flat alayım. Girdim. Yeni çok şeyler eklendi. Şuraya hemen İnşallah gelirse. Elim kaymıyor. Kaydı. Kaydı. Heh. Ee, Hopper eklendi. Dropper eklendi. Dispenser eklendi. Dispenser şöyle kurayım hemen. Dispenser'ı lav koyacağız. Lav. Bunu koymayalım. Lav koyalım. Daha mantıklı. Koyduk. Buraya bir hemen şey yapalım. Düğme. Düğme koydum. Bastığımızda burada lav fışkırıyor. Lavların da rengi değişti. Yanıyorum. Yanıyorum. Minecraft'ta aa, şeyden çıktım yanlışlıkla. Boş ver, hemen girelim. Ee, Minecraft'ta yeni çok şey eklendi. Survivor bölümü. Sonra bu bölümü sandık. Ben şimdi kendime azıcık kıyafetler alayım. Kendime abartma olmasın diye demir sokarım. Görünüyorum. Burada kaç şeyim var? Yok. Bak şimdi bak. Bunu şuradan bölersin. Heh. Şimdi bir de şuraya şöyle koyalım. Kızdılar. Geliyorlar. Hadi. Gelin sıkıysa sıkıysa lan. Sevda. Vines var. Ha, bir de bu eklendi. İsmini bilmiyorum. Bu eklendi. Kopyayım bunu. Evet. Sonra dur bir biz bunları ne yapıyorduk? Şimdi taktık. Nasıl yüzüm görünüyor? Oh yeah.
Bak. İçime içime bakın. Benim içime bakın. Ben demir zıplayayım. Yo ye. İçeri gireyim mi? Yok. Ben girerim. Şimdi böyle yapalım. Çıktım. Hadi şimdi böyle geri doğru koşuyorum. Çıktım. Ay yanıyorum. Yanıyor be. Hava atarken yandım. Şimdi bir şey yine abartılı olmasın diye şey alacağım. Bir tane e, demir yaratık salacağız. Şunları azıcık yaratık salacağız. Ee, şurayı da şey salalım. Enderman. Buraya zombi. Buraya witch. Enderman. Gel lan buraya. Big One. Buraya da büyücü saldık. Aa, büyücü gelmişti. Unutmayı söylemişim. Aa, bana büyü atmaya çalışıyor. Salak mısın sen? Ben sana buradan bir koyarım yanarsın. Allah. Gel la. Sana da koyayım Enderman. Enderman Allah. Bir şeye gideyim. E, neydi? Hmm, eh, obsidyen şey. Portala. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, beş dedik. bir, iki, üç, dört. Şöyle yapalım. Açıyorum. Açtım. Olmadı. Çünkü yanlış yaptım. Karası. Yok ses var. Ne kalkanım ben? Eksik, eksik. Ben bıraktım. Niye? Ben çoraplarımı geçtim. Hemen bakıyorum. Bundan sonra video sonuna gelecek. Sonuna <laughs> vereceğim olur. Hemen daha sevda. Hemen bir portala bakalım.
Portalı gezinelim. Niye çıkamıyorum ben? Artık böyle kalalım. Sonra çıkmam var. Ve şey sağlamaz. Ben fiş, ben fiş, ben fiş. Ben geçirdim. Şöyle bakalım azıcık. Öyle sevda, öyle sevda. Ne yapana aferin söyleyeyim. Maç yaptı biliyorum. Not. Şöyle şöyle yan gidelim abi. Bak şimdi yanacağız. Şimdi küpe yanacağız. Savaş yapmayın. Atacağım. Bir şey mi? Bakın ghost. Benim neler çektiğimi bilmiyorum. Ghost gel buraya. Seni öldüreceğim. Sen buraya ait değilsin. Ghost senin ismini ne diyorum? O sana Ghost. Uğur Ghost. Benim adım Noah. Bir şey fark ettim. Artık böyle kazılamıyor. Daha yeni fark ettim. Eski versiyonda yavaş kazanıyordu. Slime koyalım. Bak şimdi. Şuraya slime koyalım. Yandı. Yandı yandı yandı. Hepsi yanacak. Yanarak ölecek. Hepsi yandı. Daha büyük gelsin. Daha büyük. Bundan daha büyük istiyorum. Daha büyük. Büyükten küçük geliyor ya. Sizin babanız var. Tamam mı? Yapmıyor, görüyorsunuz. Ben videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Ee, teknik sorunlar oluyor şöyle videoyu kapatmak için. Boş ver, aldırmayın. Kesmeyeceğim ben videoyu. Görüşmek üzere. Bay bay. İşte bu şeyler. Bu işte bu.